27.08.2024 saat 12'yi 45 geçiyor. Belden başladık Fatma abla pansiyondan. Yedi burunlardan G'ye doğru bu rotayı yapmamıştık. Biz daha önceki yürüyüşümüzü Alınca'dan Boğaziçi köyüne geçmiştik. Sidiyeman'ın yanından Fatma ablaya Belköy'üne gelmiştik. Bugün de Fatma ablada kalırken bu G rotasını yapalım dedik. Şu karşı sırta doğru devam edeceğiz. Oradan Yedi Burunlar, Yedi Burunlardan da G'ye doğru gitmeyi düşünüyoruz. Rotayı tamamladıktan sonra belki bir denizde keyif yapabiliriz. İleriki ama zamanda bakalım ne gösterecek yol. Hakan abi bir şey diyor musun?
Herkese selamlar, sevgiler.
Şimdi belden çıktık. G'ye doğru devam ediyoruz. Yolda işaretleri takip ederek gidiyoruz. Yol aynen bu şekilde. Şu anda belden aşağı doğru iniş halindeyiz biz. G tarafından gelişte bele doğru bir tırmanış var. Bu aralar burada kurt olayı biraz fazlalaşmış. Domuz zaten vardı. Kurt ama insanlarda pek bir şey yapmıyormuş. Domuz işte biraz yanaşıyor. O da tehlikesiz. Kırsalda kalacaksınız. Ona göre tedbirinizi alırsınız. G'ye doğru devam. Yola devam ediyoruz. Yol bu şekilde bir yerden geçiyor. Aşağımızda güzel deniz manzarası bize eşlik ediyor. Buralarda da kalınabilirmiş. Burada böyle bir hayvan ağılı gibi bir yer var.
Yukarı tepeden, şuradaki düzlemden, şuradan Geybel yolu var. Ana yol. Hemen altından geçiyor yol. Şahin bağırıyor oradan bize. Bakalım ne sürprizler bizi bekliyor. Buraya geldiğimde öğrendim ben. Daha önceden de yememiştim. Çitlenbik dedikleri bir bitki var. Daha doğrusu ağaç, ağacın meyvesi. Hemen onlar da şu şekilde gözüküyorlar. Bunlar yeniyor. Biraz böyle nanemsi bir tadı var. Bu bölgede çitlenbik deniliyor. Çerez gibi yiyorlar. Bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bunu topluyorlar. Menengiç kahvesi yapıyorlar bundan. Bir de çerez olarak yani orada da tüketiliyor. Osman amcamız vardı, Fatma ablanın eşi. O hayvanları otlatırken toplamış bunlardan. Tuzlu, deniz tuzuyla tuzlandırdılar. Çok da lezzetli oldu. İlkin biraz sarsmıştı ama sonra sonra tadına insan alıştı mı devamı geliyor yerken. Şimdi belden Yediburunlara doğru devam ediyoruz. Böyle sarp yerler var. Zemin bayağı kötü. Tek kişi giderse sıkıntılı durumlarda sonuç ağır olabilir. Bu rotayı yürürken, hele ki yükünüz ağırken yanınızda bir buddy'niz olmasını tavsiye ederim. Gerçekten sarp bölgelerden geçiyoruz. Hemen şurası, ayağımız bir kaysa tutunabileceğiniz hiçbir yer yok. Hele ki yükseklik korkunuz varsa daha da kötü. Bu rotadan ziyade Boğaziçi rotanızı yapmanızı tavsiye ederim. Yediburunlar bu tarafta kaldı. Oradan böyle geldiğinizde şuradaki bungalovları geçiyorsunuz. Aşağıda güzel bir koy var. Bel zaten hemen şu çatakta kalıyor. Böyle bir düzlem var burada yapmışlar. Burada çadır kurup bu manzaraya karşı bir gece kalınır bence. Belköyü arka tarafta kaldı. Bu dağları aşaraktan geldik. Şimdiye kadar çok güzeldi. Şimdi geriye doğru böyle bir rotadan yukarıya doğru tırmanmaya başladık.
Yol biraz kötü. Ağır bir yükten çok zorlar adamı. Yükünüz ağırsa Boğaziçi Sidiyama rotasını takip edip Bel'e gelmenizi tavsiye ederim. Tırmanmaya devam ediyoruz. Bel tarafından geldikten sonra Panorama Kafe'yi geçtikten sonra arkamdaki görünen yer gibi yola düşüyorsunuz. Bu yoldan da Yediburunlar köyüne doğru devam ediyor yol. Yani bundan sonrası yoldan devam ediyor gibi gözüküyor. Bakalım ileride ne olacak. Şu anda Yediburunlar'dayız. Gölgede olduğum için şimdi netleşti, ben karardım. Hemen şu arkamdaki evin orada bir buzdolabı koymuşlar. Bir sebil yapmışlar. Sağ olsunlar. Suyumuzu doldurduk buz gibi. Kendimize geldik. Biz dediğimiz gibi Fatma ablanın oradan başladık. Bu Alınca'ya doğru geçiyoruz. Daha önce buraya girmemiştik. Boğaziçi, Boğaziçi'nden Sidiyama, oradan Bel'e geçmiştik. Bu rota biraz daha sarp bir zemin, sarp bir bölge. Boğaziçi tercih edilebilir. Daha düz, stabil bir yol. Suyu koyamadık ya. Ayakta tutturamadık şişeyi. Neyse. Aklınıza bulunsun. Yediburunlar'dan Bel'e doğru giderken köy çıkışında şu evlerin orada güzel bir hayrat yapmışlar. Soğuk su var. İçin, serinleyin, dinlenin, yolunuza devam edin. Evet, şu anda Yediburunlar'dayız. Yol köyün içinden devam ediyor. Boğaziçi yol ayrımındaki Osmanlı Sarnıcı'na kadar devam edeceğiz. İleride yol nasıl olacak bir bakalım. Yediburunlar arkada kaldı. Hemen aşağımızdan asfalt gidiyor. Asfalttan gene bir patikaya sardırdı bizi. Böyle bir sürü sarnıçların olduğu bir bölgeden geçiyoruz. Bu Alınca tarafındaki Osmanlı sarnıcının oraya kadar belden çıkışta devam ediyoruz. Bölge öyle bir susuz bir bölge ki bir sürü sarnıç yapmışlar buraya.
Rotayı biraz karıştırdık Yediburunlar'da. Daha sonra Vikilok'tan bir rota üstünden devam ediyoruz böyle. Şimdi Sarnıç'a doğru yolumuz devam ediyor. Yediburunlar'dan çıktık. Bayağı bir yol aldık. Aşağımızda deniz, güzel bir manzara eşliğinde devam ediyoruz. Karşı tarafta zaten Alınca kaldı. Sarnıç'a vardık mı bugün finali yapacağız. Tekrardan Belköy'ünde Fatma Pansiyonu'na döneceğiz. Bir sarnıcı görelim bakalım. Bugünkü rotamızın finali olan Sarnıç'a geldik. Osmanlı Sarnıcı diye geçiyor. Bir fotoğraf çekileceğiz. Buradan Fatma ablaya doğru geri dönüş yoluna çıkacağız. Evet. Osmanlı Sarnıcı'nda finali verdik. Yediburunlar Gey rotasını görmüş olduk bu sayede. Şimdi asfaltı takip ederek G'ye Fatma ablanın yanına, Bel'e Fatma ablanın yanına varacağız. Hoşça kalın, dostça kalın. Esenlikle kalın. Herkese sevgiler.